Sayın SGK Müdürümüze hoş geldiniz diyorum. Kendilerinin SGK haftalarını da kutluyorum. Bu nazik ziyaretlerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Bu kamu kurumlarının böyle haftalar düzenlemesinin sanayiciyle, iş adamıyla, esnafıyla, kamu kurumunun işbirliği yapmasına, onların birbirlerini daha iyi tanımasına, daha çok bir samimiyet olmasına vesile oluyor. Ve bunlar da bizim ülkemizin kalkınmasına ciddi katkıları olacağına inanıyorum. Neden aradaki mesafeler kalktıkça insanlar gerek sanayici gerek iş adamı düşüncelerini, sıkıntıları rahatlıkla ifade edebiliyor. Kamu kurumu yöneticileri ise bizlerden beklediklerini ifade edebiliyorlar. Bunlar bu ziyaretler sırasında, bu görüşmeler sırasında da daha samimi bir havada geçtiği için bunun hem sanayimiz açısından hem de sanayicimiz açısından hem de ülkemiz açısından, devletimiz açısından çok gelişmesine, çok ciddi katkıları olduğuna inanmaktayım. Sayın Müdürümün bu ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Davetiyeler de geldi. Ciddi bir program hazırlamışlar bir hafta içerisinde. Çok ciddi bir çalışma içerisine girmişler. Bu çalışmaların sadece SGK ile ilgili olmadığını, bunun bizim Uşak'ımızın tanıtımına da ciddi katkılar olduğuna inanmaktayım. Gerek yerel basında olsun, gerek ulusal basında bu haberlerin çıkması, bu programların çıkması, bu röportajların olması bizim Uşak'ımızı, Uşak'taki sanayicimizi, iş adamımızın tanıtımında ve kamu ile özel sektörün nasıl işbirliği içerisinde olduğu daha iyi anlaşılmakta. Bundan dolayı Sayın Müdürüme şahsında bütün kuruma teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. İnşallah biz de en kısa zamanda bir ziyaretlerine gideceğiz. SGK haftası dolayısıyla Sayın Müdürüm, müdür yardımcılarıyla beraber sivil toplum örgütlerinin bir ziyaret düzenlemişler. Biz de memnun olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.